Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Masumlar Apartmanı dizisinin 19. bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlandı. Han İnci'nin kararının ardından perişan haldedir. İnci de Han'dan farksız bir durumda değildir. Ancak kararının da arkasındadır. Evdekiler Han'ın moralini düzeltmek için çırpınırken Neriman okulda Ege ile tartışır. Tartışma sırasında Ege'nin ağzından kaçırdığı bir şey Neriman'ı şok eder. Ancak Ege'nin sonraki hamlesi Neriman'ı yıkar. Ablasının ve Han'ın sevdiklerinden ayrı kalmalarına dayanamayan Gülben, Han ve İnci'yi bir araya getirmek için hiç umulmadık birinden yardım ister. İnci'nin kaldığı yeri öğrenen Han son bir kez konuşmak için çabalar. Evdeki düzenli eski günlere döndürme çabasındaki Safiye, Naci hakkında öğrendiği yeni bir gerçekle yüzleşir. Naci ise çaresizlik içinde Gülru'ya son isteğini söyler. Masumlar Apartmanı yeni bölümüyle 26 Ocak Salı akşamı saat 20'de TRT 1'de.